Bu videoda size Excel'de filtreleme işlemlerinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Filtreleme sayesinde büyük veri listelerinizde aradığınız bilgilere hızlıca ulaşabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi elimde şu an bir çalışan listesi var. Departman, şehir ve maaş bilgileri yer alıyor. Diyelim ki burada biz sadece belirli bir şehirdeki çalışanları görmek istiyoruz. İşte burada filtrelemeden yararlanacağız. Öncelikle tablomuzun başlık satırını seçeceğiz. Ardından üst menüden veri sekmesine gidiyoruz. Burada filtre diye bir simge göreceksiniz. Filtreye bastığınızda bakın gördüğünüz gibi her sütun başlığında küçük ok simgeleri belirecek. Artık filtreleme buradan yapabileceğiz. Örneğin sadece Ankara şehrindeki çalışanları görmek istiyoruz. Bu oka tıkladım. Şehir sütunundaki küçük oka tıkladıktan sonra tüm şehirlerin listelendiğini görüyoruz. Tümünü seçi kaldırdım. Sadece Ankara'yı seçip tamam diyorum. Ben de otomatik uygula seçili olduğu için otomatik uygulandı. Bakın sadece Ankara'daki çalışanları otomatik listelemiş olduk. Filtreleri aynı anda birden fazla sütuna da uygulayabilirsiniz. Mesela hem Ankara hem de işte satış departmanı çalışanlarını görmek istiyorsam önce şehir filtresini seçtim. Sonra da gidelim departmandan seçelim istediğimizde. Sadece satışı istiyoruz. Bakın otomatik uyguladım. Filtreyi kaldırmak isterseniz de yine bu veri sekmesinde filtreleri temizle butonunu tıkladığınızda temizlemiş olduk. Mesela maaştan size şunu da göstereceğim. Maaşa tıklayalım. Burada maaşı 16.000 liranın üzerinde olanları listeleyelim. Şöyle yapalım. Büyüktür 16.000. Bakın 16.000'in üzerinde maaş olanları otomatik listelemiş olduk. Yine buradan büyük eşit, küçük, arasında gibi, ortalamanın üstünde altında eşittir gibi birçok seçenek seçip sıralayabilirsiniz. Veya artan şekilde, maaşları artan şekilde sıraladı. Azalana doğru sıralamak isterseniz azalana tıklayabilirsiniz gibi seçeneklerle filtrelemeleri yapabilirsiniz. Aslında Excel filtreleme işlemi çok basit. Hani verilerinizi düzenli şekilde görmenizi kolaylaştıran bir seçenek. Buradan uygulayabilirsiniz. Eğer bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.